Aracımız iki bin on Fiat Linea. Start Stop sistemini yapıştırmadan önce, yerine yani koymadan önce orijinal sisteminin de yine aktif olup olmadığını görelim. Kontağı açtık ve aracı çalıştırdık. Yine kapatmak için bildiğimiz klasik sistem. Şimdi full paket özelliği olan modülümüzün bu ikinci montajımız. Daha önce araç sahibi kendi aldığı sistem anahtarsız giriş kısmı stabil çalışmadığı için full paketi takalım dedi ve şu an onun montajını gerçekleştirdik. Nasipse montajın kalan kısımlarını da tamamladıktan sonra videomuza devam edeceğiz inşallah. Evet Yıldıray abim. Aracımız iki bin ondu değil mi? Linea. Aracımıza birkaç özellik ekledik. Burayı yeni almıştın değil mi?
Onu yeni almıştım.
Evet. Bu zaten hazır gelmişti. Burayı biz kendimiz aktif ettik. Yani kilitleme açmayı. Buradan bagaj açabiliyoruz. Bastığımızda ses duyuldu herhalde. Buradan da kilitleme açma. Şu kapıyı kapatalım. Sol kapı açık. Şöyle gösterelim. Sanırım kapıda görünüyor gibi. Bastığımızda kilitliyor. Bir daha bastık. Açıyor gibi. Kilitleme açma işlemlerini buradan bundan sonra yapabileceğiz. Yani burayla uğraşmayacağız. Yine start stop sistemimiz var. Onu da Yıldıray abimiz kendisi göstersin. Hemen ona teslim ediyoruz. Evet, araç içindeyiz tekrar. Orijinal sistemiyle ben çalıştırmıştım zaten. Onu videoya ekleyeceğiz. Butona basalım abi, ekran gelsin. İster hemen çalıştırırsın, isterse lambalar söndükten sonra çalıştırırsın. Çalıştıralım. Fren ve buton çalıştırma. Ya da butona uzun basarsın, yine çalışır veya stop eder. Tamam, nasıl stop etmek istiyorsan edebilirsin. Fren ve buton yaptı, stop etti. Evet. Şimdi araçtan inelim ve uzaklaşalım. Anahtarsız girişe bakalım. Şimdi araç dışındayız. Uzaklaşacak, kapıları kilitleyecek ve cam kaldırma modülü devreye girecek. Fakat altı sekiz saniye bekledikten sonra
Valla bilmiyorum işte ya. Biraz üstü altıya oturuyor. Beşi altı, beşe mi altıya mı altıya oturuyordu.
diyecektim, hemen devreye girdi. Demek o kadar zaman geçmiş ben konuşuncaya kadar.
Ben de altıydı. Ne oldu
Kilitledikten sonra hemen kapılara bakıyorum.
Ne?
Yaklaştın abi, kapıları açtı. Uzaklaş biraz sana zahmet. Kapılara bir bakayım.
He.
Tekrar kilitlesin.
Bizdeki şey bayağı kaçan.
Kilitledi. Kapılar kilitli. Yaklaşalım.
Geçen hafta bir metre.
Çekim mesafesi nasıl? Güzel. <laughs> Bu arabada tabii ikinci işçiliği yaptık. Abim internetten kendisi bir tane start stop modülü almıştı fakat anahtarsız girişinde sıkıntı yaşadık. O yüzden bizim full paketi taktık tekrar. Bir de bagaj açmamız var. Ayağı kapatalım. Evet. Ayak sensörü yani. Uzatalım ayağımızı. Aynen. Sağ, bu şekilde de yaptığın gibi de yapabilirsin ya da hizayı biliyorsan direkt de yapabilirsin. Kumanda üzerinden de göstermiştik abi bagaj açmayı. Evet.
Vallahi unuttum ben onu.
Bak bagaj işareti var zaten. Arka arkaya iki defa hızlı basıyorsun. Ve bagajımız açılıyor. Diğer sistemlere bakalım hemen.
Nasıl oldu?
Camları açmak istiyorsak açma tuşuna arka arkaya hızlı iki defa basıyoruz. Açmaya iki defa hızlı hızlı bas abi. Aynen. Kilitlediğinde camlar bu şekilde kalır. Eğer camları kaldırmak istiyorsan kilitle aç, kilitle yapıyorsun hızlı bir şekilde ve aynen camları tekrar kaldırabiliyorsun. Şimdi araç içine tekrar girelim. Çalıştıralım aracı. Camları da indirelim. Evet abi çalıştır. Camları da aç sana zahmet. Bu da araçtan uzaklaştığımızda az önce iki defa kilitli aç yapmıştık kendimiz. Camları kaldırmak veya indirmek için. Burada da araç çalıştı. Yolculuk sonrasında araçtan indiğimizde otomatik olarak az önce de görmüştük ama tekrar gösterelim. Stop edip araçtan inelim abi. Sana zahmet tekrar. Fren ve buton aynen. Burada iki defa kilitli aç yapmamıza gerek yok. Sistem onu bizim yerimize otomatik olarak yapıyor. Kontak kapandıktan sonra sadece bir kez. Uzaklaş abi, tekrar açmasın, camlar yarım kalır. Kilitledi. Şu an tetikleri gönderiyor. Göndermiş olması lazım. Ve camlarımız kalkıyor. Buradaki işlemi sistem otomatik olarak kendisi yapıyor cam kaldırma kısmında. Evet, başka unuttuğumuz bir şey herhalde yok. Telefon modülü isterse eklenebiliyor. Bagaj kısmını yapmıştık. Cam kaldırma vesaire. Evet Yıldıray abi. Araç birkaç gündür bizde. İstediğin gibi oldu mu?
Oldu, eline sağlık. Güzel oldu yani.
Evet.
Hatta ekstra fazla iyi oldu yani.
Fazla iyi oldu değil mi? Senin modüle göre.
Fazla iyi oldu. Aynen.
Aynen. Full paket zaten sistemlerin içinde en iyi çalışanı.
Evet.
O yüzden imkanımız varsa full paket yapıyoruz. Rahatımıza bakıyoruz. Bir de mesela şeyi gösterelim. Araç içine tekrar girelim abi. Çalıştırıyoruz tekrar. Fren ve buton. Çalışır durumdayken inelim abi araçtan. Kumandayı da alalım.
Açma tuşuna iki defa bas abi. Camları bir açalım bakalım. Ekran görünsün. Evet, camlarımız indi. Açma tuşu ve çalıştırdığımız tuşa basalım sonra. Açmaya bir kere bas. Çalıştırdığımız tuşa uzun bas abi.
Değil mi?
Yok, orta tuş. Ha, aynen. Dışarıya çıktın. Tekrar arabaya binmeden aracı stop edebiliyorsun.
Evet.
Bu sadece full paket farkında var. Yeni yaptığımız modülde inşallah testleri bittiğinde bundan daha iyisi olacak.
İnşallah.
Onu da görmek bize nasip olursa diyoruz.
Hayırlısı.
Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. iki bin on model yeni aracımıza özelliklerimizi eklemiş buldunuz. Hayırlı olsun abi.
Teşekkür ederim abi. Eline sağlık.